Seni çok özleyeceğim ben, biliyor musun?
Ya nasıl yan yanayken, beraberken de mi özleyeceksin?
Uzakta özleyeceğim. Çok uzakta özleyeceğim ben seni. Esra. Ben karar verdim. Gideceğim ben, sen haklıydın. Saklayamıyorum da zaten artık acı çektiğimi. Gücüm falan kalmadı benim. O Ceylan'la da alakası yok. Ceylan bile iyi davranabildi bana ama yani Han...
Ya sen onu, sen bırak, sen onu durup dururken sevdin, durup dururken. O yüzden ona katlanamadın. Anlıyor musun? Durduğun yere nasıl oluyor? Durup dururken olur mu? Durup dururken biri kim beni sevebilir diyor. Anlıyor musun?
Nasıl yani?
Bayağı, bayağı alışık değil, durup dururken biri beni nasıl sevebilir diyor. Sistemi çöküyor, anlatabiliyor muyum? Hata kodu veriyor. Hata error 404.
<laughs>
<laughs> Error 404 veriyor. Sistem çöktü, anlat. Seni böyle tehdit algılıyor seni böyle, anlıyor musun?
Şimdi...
Alarm ötüyor yani.
Hayır şimdi ben onu böyle sebepsiz sevdim diye mi beni? Tehdit mi algılıyor beni?
Evet. Alışmamış gölde don olmaz. Ne olur? Balıklar donar. Ezbere yüzemezler. Bak fazla sevgi nefret usandırır. Nefrete alışmış o. Boğulacak sonra balıkları. Anladın mı?
Çok iyi anladım.
Gerçekten mi?
Ya çocuk mükemmel anlatıyor. Sen nasıl anlamıyorsun acaba? Gayet iyi anlattı. Ne yapsın?
Anladın yani.
Evet.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Midye dolma yiyelim. Midye dolma yiyecek miyiz?
Ha, evet.
Yiyeceğiz be.
Ya yiyelim.
Üstüme sipariş vereyim telefonla.
Hak ettin.
Ha.
Sipariş.
Sen de.
Hı?
İşte.
Ne işte ya?
İşte ya.
Rüya, Brezilya fönü biliyor musun?
Ha. <laughs> Biliyorum. Oğlum şey değil mi o? Kalıcı fön.
Bravo, kalıcı düzlük. Gerçi biraz pahalı galiba. Brezilyalılara bedava o zaman. Esra'ya indirim yaparlar mı Rüya?
<laughs> Yaparlar.
<laughs> Ha.
Kıvırcık olmama rağmen bana çok iyi davrandın. Çok sağ ol.
Çok senin yerin ayrı olacak o kadar.
Benim yerim ağrı mı? Neden?
Sen de bizdensin. Biz, sen, ben, Han, biz kıvırcık doğmadık. Bizi kıvırdılar.
Kıvırdılar.
Ruhumuzu büktüler.
Kıvırdılar.
<laughs> İki büklüm kaldık.
Kaldım be.
Ama yan yana geldik işte, iyi oldu. <laughs> Sonunda son acı bükücü olduk bak.
Acım bitti. <laughs> Teşekkür ederim.
Ya ne olacak yine, ben hep bükerim acını. Sen çıkıp çıkıp gel ama. Tamam mı? Tamam mı? Tamam ya.
Al, al sana, al.
Tamam. Ya. Tamam.